Genç adam seher vakti kalktı. Gecenin derinliği her yerde hissediliyordu. Abdest aldı, iki rekat namaz kıldı, Yasin-i Şerif okudu, sonra dua etti. Rabbim dedi, onun göğsüne inşirah ver, göğsünü aç, genişlet, işini kolaylaştır, dilindeki düğümü çöz, ta ki sözlerini doğru anlasınlar. O güne kadar pek çok kere eleştirmişti. Zaman zaman acaba gerçekten samimi mi yoksa diye sorular ve ihtimaller arasında bocaladığı bile olmuştu. Ama işte şu tercih noktasında aklına duadan ve muhabbetten başka bir şey gelmiyordu. 71 yaşında yüzüne tevekkülün ince izleri sinmiş bir adam, hiçbir şekilde yıkılmadığını ifade edercesine zarif bir tebessümle basamakları tırmanıyordu. Savunacaktı. Savunulması gereken ne varsa hepsini, üstüne yürüyen her şeyi, ezilen her insanı, horlananları. 71 yaşından sonra insan kendi dünyasını savunmazdı. O savunma bir gelecek savunmasıydı. Dünyadan sonra gelecek olana yönelik bir savunmaydı. Her adımı bir kefaret olmalı geçmişte hata olarak görülenlere diye düşündü. Sabah güneş doğarken o hala dua ikliminde yaşıyordu. Düşünceler içindeydi. Birdenbire gözlerine kan hücum ettiğini hissetti. Burun kemikleri sızlıyordu. İçinde mani olamadığı gözyaşları birikmişti. Onları tutmanın imkanı yoktu. Nedir bu millete yapılanlar sorusunu bir türlü cevaplandıramıyordu. Ne isteniyorsa veriyordu millet. Çocuklarının tabutları üzerine kapanıp ağlayan anneleri, bacıları düşündü. Sabahın köründe ucuz ekmek kuyruğunda bekleşen anneleri düşündü. Vapur iskelelerinde kıvranıp uyuyan çocukları düşündü. 3 aylık emekli maaşı kuyruğunda can veren dedeleri düşündü. Sonra Bayezid'de bekleşenleri düşündü. Sonra yıllarca Güneydoğu'da ateş hattında görev yapıp hanımı başörtülü olduğu için resen emekli edilenleri düşündü. Sonra suç aleti olarak müsaade edilen çarşafları, sarıkları düşündü. Sonra şıkır şıkır elbiseler içinde şıkır şıkır kadehleri tokuşturanlar geldi aklına. Memleket üstüne atılan nutukları hatırladı. Hakimler ve mahkumlar ayrımı oluştu zihninde birden. Sonra merdivenleri tırmanan ve saatlerce ayakta savunma yapan 71 yaşındaki adamı düşündü. Alnında domurcuklanan terleri düşündü. O ter bir de başka bir yerde azap ürünleri gibi domur domur akmıştı çenesinden aşağı. Onu düşündü. Hayır, bu dünyaya dönük bir savunma olamazdı. Yüzü allak bullak olmuş bir halde neden böyle diye çığlık attığı duyuldu. Neden bunca mazlumiyet? Sonra deruni sevgi tomurcukları oluştu içinde savunan adama karşı. Orada sanık sandalyesindeki silüetini çizmeye çalıştı içinde. Orada tek bir kişi yoktu. Sürekli değişen, milyonlarca değişen insan silüetleri vardı. Sanki savunmanın her kelimesini bir başka kişi seslendiriyordu. Sanki hiç bitmemiş bir duruşmadan kesitlerdi gözlediği. Sanki bu görüntü hiç değişmemişti. Sanki gözü kendisine aitti savunan adamın, yüreği dedesine, elleri babasına, tebessümü çocuğuna. Bu benim dedi. Hiç şüphesiz bu benim.
Her şey bitecekti bu dünyada. Tarihe düşülen notlar kalacaktı. Onlar gidecekti ebediyet alemine. Her yapılanın yazıldığı bir tarih kütüğü vardı. O taşınacaktı en yüce mahkemeye. Yargı adamlarının da yargılandığı bir mahkeme daha kurulacaktı. Önemli olan oraya taşınacak zabıttı. Onun için savunan adam adına hiçbir şeye üzülmek doğru olmazdı. Dünyevi üzüntü ve sevinçler, dünyevi zafer ve mağlubiyetler hep geçiciydi. Önemli olan dünyada ebediyen kalıcı olanın sırrını yakalamaktı. Savunan adam belki en kalıcı eylemini orada dururken gerçekleştirmiş olmaktaydı. Saadet çağından bir serinlik doldu yüreğine. Arada örümcek ağı vardı, bir de güvercin yuvası. Öte tarafta dişine kadar silahlı adamlar vardı. İki kişiydiler. Biri kendisi için değil, diğeri için, ebediyet muştucusu için endişeleniyordu. Diğeri, hüzne kapılma, Allah bizimledir diye teskin etti dostunu. Allah kalplerine sekinet verdi. Onlara çağları aşan ömür verdi. Onları onurun simgesi yaptı. Allah'ım Muhammed ümmetine merhamet et diye dua etti sonra. Sonra seni seviyoruz savunan adam diye seslendi.